Enbursa.com'dan herkese iyi akşamlar. Potada heyecan, FIBA Dünya Kupası elemeleri için verilen aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Frutti Extra Bursaspor, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde bu akşam Galatasaray Nef'i konuk edecek. Mücadele saat 20.30'da başlayacak. Nilüfer Tofaş Spor Salonu'ndaki karşılaşmayı beIN Sports'tan canlı olarak izleyebilirsiniz değerli izleyenler. Bu karşılaşmaya Bursaspor taraftarının oldukça fazla ilgisi olduğunu söyleyelim. Çünkü bu mücadele kapalı gişe oynanacak. Bursaspor Galatasaray maçının biletleri günler öncesinden tükendi. Bursaspor taraftarı da arkamda görmüş olduğunuz kalabalık oluşturan Bursaspor taraftarı şimdi içeri girmeye başlıyorlar ve bu maça çok yoğun ilgi olduğunu belirtelim değerli izleyenler. Frutti Extra Bursaspor bugün Basketbol Süper Ligi'nin 7. hafta maçına çıkıyor ve bir maç eksiği bulunan Pota'nın timsahları şu zamana kadar çıkmış olduğu 5 maçta 4 galibiyet ve 1 mağlubiyetle 9 puanı bulunuyor Frutti Extra Bursaspor'un. Bu akşamki mücadelede Yeşil Beyazların Galatasaray'a karşı en büyük kozu Onur Alp Bitim olacak yine ve Onur Alp bu zamana kadarki 22 sayı ve 6.6 rebound ortalamasıyla takımın en skorer oyuncusu olarak da ön plana çıkıyor. Dušan Alimpijevic'in öğrencileri hafta içerisindeki tüm galibiyet, tüm hesapları, tüm planları galibiyet üzerine yaptı ve bu akşam Galatasaray İstanbul'a mağlubiyet için göndermeyi çok ama çok istiyorlar. Hafta içerisinde Dušan Alimpijevic hatırlayacaksınız bir basın toplantısı düzenlemişti ve burada da sezona her iki kulvarda hem Euro Cup'ta hem Basketbol Süper Ligi'nde çok iyi başladıklarını fakat son 3 haftada alınan mağlubiyeti değerlendirirken biz iyi durumdayız. Mağlubiyet bizi yavaşlatmış olarak gösterebilir ama şu anki durumumuz oldukça iyi durumdayız ve bizim takımımız asla vazgeçmeyen bir takım olacaktır şeklinde de oyunculara güvendiğini sonuna kadar belli etmişti Sırp baş antrenör. Bu akşamki karşılaşmada taraftar oldukça yoğun dedik, mücadele dedik. Biliyorsunuz kapalı gişe maçlarında da bir yandan da tehlikeli durumlar olabiliyor. Ne gibi? Frutti Extra Bursaspor yönetimi de bugün bir bilgilendirme mesajı yayınladı değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız Türk Telekom mücadelesinde Frutti Extra Bursaspor'a gelen fazlaca cezalar maalesef takımı zor duruma sokmuştu. Bu akşam da saha içerisinde taraftarı küfür etmemeleri, küfür olmaması konusunda uyaran Frutti Extra Bursaspor yönetimi bu konuda gerçekten çok ciddi bir şekilde taraftara uyarı mesajında bulundu. Çünkü bu cezaların katlanarak artmasını istemediklerini belirtti ve herkese yeşil giyerek Nilüfer Tofaş Spor Salonu'na gelin çağrısı da yaptılar. Bu akşam Tofaş Spor Salonu'nda adeta yeşile bürünecek diyelim değerli izleyenler. Mücadele saat 20.30'da başlayacak. Çok güzel bir atmosfer var şu an burada. Bugün Bursa için adeta bir basketbol günü.
Günüydü diyebiliriz. Güzel bir hava vardı, yazdan kalma bir hava vardı. Hem maç günü hafta sonuna denk geldi hem de maç saatinin 20.30 oluşundan dolayı bu Transferini daha erken saatlerde yapmış oldu. 20.30'da başlayacak karşılaşma. Bursaspor'un tek hedefi var. O da parkeden galibiyetle ayrılmak ve Galatasaray'ı İstanbul'a mağlup bir şekilde göndermek. Biz şimdilik Tofaş Spor Salonu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Frutti Extra Bursaspor'a birazdan saat 20.30'da başlayacak maç için başarılar diliyoruz. Sizlere de iyi seyirler.